Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan Miran tekrardan Azize'ye inanmasın diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassınlar. Böylece hep birlikte sayımızı görmüş olalım. İzlediğimiz son bölümde Handan'ın doğum sancıları başlamıştı. Ancak Azize kimsenin konaktan çıkmasına izin vermemişti. Böylece Handan doğumunu evde gerçekleştirmek zorunda kalmıştı. Zor bir doğum gerçekleştiren Handan'ın bebeği maalesef ölü doğacaktır. Diğer taraftan Elif'in ölmesiyle Azize'nin intikamı da gittikçe tehlikeli olmaya başlayacak. Azize'nin intikam planına artık Azat da eklenecek. İntikam planını gerçekleştirmek için Azize, Miran'ı yine etkisi altına almak isteyecek. Zira Azize intikamını bir Şadoğlu'nun almasını istiyor. Azize'nin aklındaki tek şey bir Şadoğlu'nu yine bir Şadoğlu yere serecek. Bu yüzden Miran'ı intikam oyununa dahil etmeye çalışacaktır. Elif'in ölmesi tabii ki de Miran'ı da derinden etkileyecek. Böylece Azize ve Miran'ın kopan bağları az da olsa düzelecektir. Ancak Elif'in ölmesiyle iki aile yine birbirine düşman olacaktır. Azize hem Azat'tan hem de Hazar'dan intikam almak için Miran'ı dolduruşa getirecektir. Peki sizce Miran yine Azize'ye inanır mı? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.